Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurumumuzda yapılan Kültür Yayınları'nın 9. BDS sınavındaki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru. ABC ve ADC eş dik üçgenleri veriliyor. Şekil 1'de. Sonra bunlar şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. ABC dörtgenin çevresi 34 birim olarak veriliyor. Şu birinci şeklin çevresi 34 birim. Şekil 2'deki D ile A noktaları çakışacak biçimde birleştirildiğinde C üstü B 7 oluyor. Şekil 2'de elde edilen görünümün çevresi isteniyor. Şimdi eş oldukları için şu parça şu parçaya, şu parça da şu parçaya eşittir. Aynısını burada yazalım. Şöyle şu çift çizgi, diğeri de tek çizgi. O zaman şöyle diyebiliriz. 34 olduğuna göre şu ikisinin toplamı kaçtır? 17 olacaktır. Hatta isim verelim. AA diyelim. Şöyle AA olsun. Burası A artı 7 ise o zaman burası da nedir? A artı 7. Uzun kenar. Yani A artı 7, diğeri de A oldu. 2A artı 7'nin ne olması lazım? 17. Çünkü şu iki kenarın toplamı 17, diğer iki kenarın toplamı da 17 olacak. 7'yi karşıya attık. 10, A eşittir 5 bulundu. A 5 ise 5, 12, 13. Burası da nedir? 13. Şimdi şeklin çevresine bakalım. 13, 13, 26. 12, 7, 5 daha 12 daha var. 24. Toplasak ne yapar? 50 birim yapmış olur. 32. soru bir çokgen sorusu. Düzgün çokgenin AC köşegeni veriliyor. 135 derece var. Çokgen kaç kenarlıdır? Bu tip sorularda Enes ne yapıyoruz? Dış açıyı bulmaya çalışıyoruz, değil mi? Sınıfta da böyle söylüyoruz. Böyle nokta noktalı bir çokgenin kenar sayısı bulmak için kesinlikle dış açıyı bulacaksınız. Şurada bir ikizkenar kokusu alıyorum. O zaman şu açılara alfa alfa diyorum.
Bir iç açısı C iç açısı değil mi? Kaç oldu? Alfa artı 135. O zaman burası da nedir? Alfa artı 135. Şu üçgen iç açıları toplamından 3 alfa artı 135 eşittir 180. 3 alfa eşittir 45, alfa 15. Şu kenarı şöyle uzatırsam 2 iç bir dış açı eşit değil mi Enes? 2 alfamız kaç? 30. 360'ı 30'a bölersem ne yapar? 12 kenarlı olduğunu bulmuş oluyoruz. 33. soru. Aşağıdaki şekilde ön yüzü ABC üçgeni biçiminde olan bir bungalov ev verilmiştir. Bu evin A köşesine bağlanan mavi renkli kablo yardımıyla bir lamba asılmış. Lambanın bulunduğu G noktası üçgenin ağırlık merkeziymiş. Şimdi ikizkenar üçgende zaten farz nedir Enes? Bunu defalarca diyoruz. Dik çekmek. Tabanı ne yapar? 2'ye böler. Tabanı kaç vermiş? 6. O zaman buralar nedir? 3, 3. Bir üçgenin ağırlık merkezi varsa aşağısı 1 birim, yukarısı 2 birimdi. Yani ben buraya K dersem burası 2K. O zaman 3K 5, 3, 4 üçgeni değil mi? 3, 4, 5. 4 ise yere kadar olan mesafe 4. K nedir? 4 bölü 3. X'de 2 tane olduğuna göre X de 8 bölü 3. Kolay bir soru. Değil mi Enes? 34. soru. Açı kenar bağıntıları var. Bunun benzerini de sınıfta çözdük arkadaşlar. Bir ikizkenar üçgen var. Bir de 6-8'li bir üçgen var. Sakın 6-8-10 demeyin. AC uzunluğu santimetre türünden kaç farklı tam sayı değeri alır? Şunu sınıfta da söyledik. İkizkenar üçgenin taban açıları için ne denir? Ne denir? Duyar gibiyim. Dar açıdır. Sağ taraf nedir o zaman? Geniş açıdır. Şöyle yorum yapabilir miyiz? 6-8 olduğu için. Eğer burası 90 olsaydı X uzunluğu, AC uzunluğu dik olacaktı. Ama geniş açı olduğuna göre demek ki X kesinlikle 10'dan büyüktür o zaman. Kimden küçük olacak? İki kenarın toplamında geçemeyecek. 14'ten de küçük olacak. Kaç tane tam sayı var orada? 13, 12, 11, 3 tane tam sayı var.
35. soruda Semih her birinin uzunluğu 25 santim olan 4 tane çubuğu uçlarından birbirine monte ederek şekil 1'deki gibi duvara asıyor. BD doğrusu yere paralel oluyormuş. Ve B ile D köşeleri arasındaki uzaklıkta 30 veriliyormuş. Daha sonra köşelerindeki şunlara da 25-25 yazalım. Kenarları 25-25. Şekil 2'deki gibi gevşeyerek köşegenler arasındaki uzaklık 14'e düşüyor. Ve yere yaklaşıyor. Buna göre şekillerdeki C köşelerinin yere olan uzaklıkları farkı şu. Şöyle. Bu bir eşkenar dörtgen değil mi arkadaşlar? Köşegenleri muhabbeti neydi? Hem diktir hem de birbirini ortalar. Yani 15, 15. Hangi özel üçgen kokusu aldınız? 15, 20, 25. O zaman burası da nedir? 20. Yani AC ne oldu? 40 oldu. AC 40. Şimdi ne kadar uzadı? İkinciye bakalım. Buralar 7, 7 olmayacak mı? Tabii ki olacak. Kenar değişiyor mu? Tabii ki değişmiyor. 7, 25, 24. Burası da 24. AC ne oldu şimdi? 48. Peki ne kadar yere yaklaştı? 8 birim daha yere yaklaşmış oldu. 36. soru bir paralel kenar sorusu. Kolay bir soru. Şimdi paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit. Burası 10 ise burası da 10'dur. Aa, ne var orada? 10, 8, 6. Hatta burası alfa ise karşısı da alfa değil mi Enes? Karşılıklı açılar eşittir. Peki alfa 90 beta, alfa 90 beta desek bu üçgenle bu üçgen ne çıktı? Benzer. Hatta zekice ne diyebiliriz? Bu 3, 4, 5'in katı ise 6, 8, 10. Burası da 3, 4, 5'in katıdır. Bir kenarı 9 ise buna kesinlikle 9, 12, 15 diyebilirsin. HB isteniyor. Yukarısı 15 ise aşağısı da 15 olması için HB'nin 9 olması gerekir.
37. soruda yine bir paralel kenar. AD kenarı AB'nin üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Kat izi her zaman Enes ne diyoruz? Defalarca söyledik bunu. Son yıllarda moda oldu. Kat izi hep açıortaydır. Eğer bir kenar komşunun üzerine katlanıyorsa işte bu kat izi açıortaydır. Burası da aynı şekilde açıortaydır. Ve şunu da demiyor muyuz? Paralel arasında açıortay varsa kesinlikle orada Z açı vardır. Şurası 10'sa burası da 10'dur. Bu 10'u karşıya geçirebilirim. Şu Z'den dolayı şuralarda eşit. Şuraya çıkar. O zaman şurası da 10 oldu. Buraya ne kaldı? 4 kaldı. Yukarısı ne oldu? 14. Aşağısı da 14. 14, 10 daha 24. 24, 24 daha 48 paralel kenarın çevresi. 38. soru. Bir kural bilenler hemen şipşak cevap vermiştir. Ama diyelim ki ilk defa karşılaştık. Öyle çözelim. Kuralsız çözelim. Şunlara hatta derste de çözdük bunun aynısından. BB dedik. 2A 2B 2A artı 2B artı şu ikisinin toplamı kaç? 180. O zaman 2A 2B'ye de ne kalır? 180 kalır. 360 olması için. A artı B ne kalır? 90 kalır. Şurada bumerang kokusu alıyor musunuz? Şöyle. Mesela şu tepe açısı 50. Şu açı A, şu açı da B. Şurası da X gibi gözüküyor. A artı B'yi de 90 bulduk. 90 40 tane yapar? 140. Demek ki X açımız 140. 39. soru. Denemede herkesin hemen hemen zorlandığı bir soru bu. Derste de buna benzer soru çözmüştük. Hatırlayanlar olmuştur. Şimdi bir kelebek görüyorum. Bir de bir oran var. EB'ye X dersem AE 3X oluyor. Yukarısı 4X oluyor. Kelebeğin benzerliği kaça kaç? 3'e 4. 3K 4K. Şurayı çekiyorum. CEB'yi. CE'yi pardon. Şimdi sol tarafta 3K'nın önüne 6A dersem 4K'nın önüne 8A. Hatta 3'ün katını verelim. Daha rahat olması için. 9A diyelim.
4'ün önüne de 3 katı 12A diyelim. Birer kat da alabilirsiniz. Ben şimdi 3'ün katı aşağıdan şimdi 3'e 1 oranını da dağıtmak için 3'ün katı gelsin diye söyledim. Şimdi 3x'in karşısına kim var? 21a. 1x'in karşısında ne olacak? 7a olacak. Taralı mavi bölge ne oldu? 19a oldu. Yani 19a kimdir? A'yı bulmam lazım. Paralel kenar alanını vermiş. 21, 7 daha 28. Diğer tarafta nedir? 28a. Toplam ne oldu? 56a. 56 verdiğine göre A1'dir. A1 ise burası da ne yapacak? 19 yapacak. Umarım anlaşılmıştır. 40. son soru. Şekil 1'de verilen eşkenar dörtgen biçimli karton alt kenarına paralel iki eşit parçaya ayrılıyormuş. Tam ortadan kesiliyormuş. Sonra birleştirilip şekil 2'deki gibi uzun bir paralel kenar yapılıyor. Eşkenar dörtgenin çevresi 16. Yani 4, 4, şurası da 2, 2, 4, 4, 4, 16. Buna göre şurada bir şey daha yazıyor. Kısa köşegen uzunluğu da neymiş? 4'müş. O zaman şöyle köşegenleri çektiğiniz zaman kısa da burası olsa şöyle 2, 2 yazsak hem köşegenlerin açıortay hem de dik kesiştiğini Enes ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Eşkenar dörtgende köşegenleri hem diktir hem de açıortaydır. Başka bir koku da alacağız. 4, 2. Yani hipotenüsün yarısı olmuş. O zaman burası 30'dur. Burası 60'tır. Açıortay olduğuna göre burası da 30'dur. Burası da 60. Yani şu açıyı ne bulduk? 60 bulduk. O bize kısa kenarın 60 olduğunu, yani şuranın 60 olduğunu buldurmuş oldu. Şuralar kaç kaç? 4 4. Buralar kaç kaç? 2 2. Elde edilen paralel kenarın kısa köşegeni. Bunun kısa köşegeni kim? Şu arkadaş. Peki 60'ı boşuna bulmadık. Karşısına dik çekmek farz değil mi? Çektik. Şurası 30. 30'un karşısı 1. Şuraya ne kaldı? 8'di hepsi. 7 kaldı. 60'ın karşısı ne yapar? 1 kök 3. Şimdi kök 3'ün karesi 3. 7'nin karesi 49. Eşittir. Bunu A diyelim. A kare.
Yani A kare ne çıktı? 52. A ne olur? Kök 52. Kök 52 kimdir? 2 kök 13. Yine kolay sorulardan oluşmuş birkaç sorusu.